Merhaba arkadaşlar. Bulut AVM'ye geldim. Burası Göztepe Meydan'da, Bağcılar'da. Şimdi başlayalım çekmeye. Bakın bunların her boyları 100 lira. Öyle büyüğü küçüğü, daha küçüğü var.
100 liraymış baksana ben şunlara bak.
Sonra bunlar da 100 lira.
Anne deme. Abla de abla.
Bu boyları da 100 lira. <laughs> Bakın bu sufle kapları altılı olarak 100 lira arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde patates soğanlık var. 400 lira bunun fiyatı. Bunlar ne kadar abi?
100 lira bunlar.
100 liraymış bakın, katlanır. Bu şekilde leğenler. 100 lira fiyatı. 350 lira şu baharatlığın fiyatı.
Evet 100 lira, 100 lira, 100 lira.
Bakın bu terlikler 100 lira değil mi abi?
100 lira yaptık.
Evet, 100 liraymış. Çok güzel terlikler. Bakın böyle farklı renkleri de var. Bu şekilde 100 lira fiyatları.
Burada 3 tanesi 100 lira da var.
Gayet güzel. Evet.
Ne kadar?
100 lira abi.
Geçebilir miyim şöyle?
Buyur.
Elif abla 3 tanesi 100 lira.
Tamam. Bakın bunlar böyle dörtlü olarak 100 lira. Bu atletler üçlü olarak 100 lira. Böyle farklı renkleri de var. Bunlar üçlü olarak 100 lira.
3 tanesi 100 lira dedi.
Evet bedava yaptık.
Bunun mu 3 tanesi 100? Çok iyi değil mi ya? Bakın bunların 3 tanesi 100 liraymış. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Evet ablalar, teyzeler, yengeler, halalar, bibiler 100 lira yaptık.
Çok güzeller.
100 lira.
3 tanesi 100 lira. Gayet iyi yani.
Bedava yaptık.
Buradakilerin de tanesi ne kadarmış? Heh, tanesi 100 lira bunların da. Bakın çok güzel.
100 liraya 3 tane başörtüsü. 100 liraya terlikler.
Bakın. Çok güzel şeyler var.
100 lira yaptık.
Evet.
Evet 100 liradan, 100 liradan.
Daha güzel değil mi?
O taraftar da ince.
Hı hı. Evet, bunlar da 50 lira. Daha inceler. Sinemmiş markası.
Aa bak daha var.
Çok güzel.
Benim 600 lira
Bayağı Bakırköy pazarı gibi arkadaşlar.
Turuncusu var bende.
Kesinlikle gelin bakın buraya.
Değil.
Evet, burada açılış yapacaklar. Önümüzdeki hafta sonu. Bunlar şimdilik bu şekilde ama açılışta da çok uygun şeyler olacak. O zaman da çekeriz zaten. Şimdi içeri girelim bakalım.
Bedavadan.
Bakın burada da böyle şallar var. 150 lira bunların adet fiyatları.
Abiler, ablalar, teyzeler. Nerede eski teyzeler ya? Nerede? Esma.
Bakın. Çok güzel.
Yok.
Malı çok güzel değil mi?
Benim onlar benim hoşuma gitti.
Kumaşı yumuşacık, pamuklu arkadaşlar. Şunun güzelliği şaka mı?
Gelinler görse bence alır bunlar güzel.
Gerçekten 150 lira.
Yumuşacık.
Burada bayağı uygun şeyler var arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Ben de dün beğendim şunları.
Şu da güzel değil mi?
Evet, onları beğendim.
Kumaşlar öyle güzel ki bildiğiniz akıyor yani resmen.
Yumuşacık.
Hem de pamuklu. Çok çok güzel. Bakın. Normalde bunlar en uygun dediğimiz yerlerde şu şallar.
300 lira.
Evet, 300 lira falan. Yani burada 150 lira. Bakın. Çok güzel. Ay Nazir, alır mısın onu? Değil mi? Neyse, biraz da şalların dışında bir şeyler <laughs> çekeyim ben. Ama çok güzel şallar var, aklınızda olsun. Bakın bunlar da 100 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları zaten dışarıda çekmiştim, 100 lira. Ondan sonra bu drajelikler 100 lira. Şunların her boyu dışarıda da vardı, 100 lira zaten. Bakın aynalar var arkadaşlar. Boy aynası. 2000 lira bunların fiyatları. Bakın arkadaşlar, bu çamaşır askıları 750 lira. Şu büyüğü mesela 750 lira. Bunların hepsi galiba 750 lira, öyle mi? Ha, bu 1200 lira. Evet. 1500 lira. <laughs> Demek ki şeye göre değişiyor. Modeline göre. Bu da 1500 lira mesela. Evet. İkili yağdanlık. Bakın şu gördüğünüz 200 liraymış fiyatı.
Sığmaz ki. Bir bakar mısın?
Bunlar 100 lira. Değil mi? Bir sorayım bir dakika. Bakın 100 liraymış bunlar. Gayet güzeller. Bakın arkadaşlar, altılı olarak 100 lira bunlar. Evet. Kahve yanı bardağıymış o. Bu en son 150 liraydı altılısı ama şimdi ne kadar bilmiyorum. Bunlar açılış yapacaklar. O zaman çok uygun şeyler olacak. Çekerim zaten size açılıştan bir gün önce falan. O zaman neler var görürsünüz. Bunlar da arkadaşlar dörtlü olarak 100 lira. Bakın burada bu şekilde kesme tahtaları var. Dörtlü. Şunlardan standıyla birlikte. Bunların fiyatlarını yerine bakarsak görürüz sanıyorum.
Neyse, bulduğum zaman söylerim onun fiyatını. Bakın arkadaşlar, burada böyle ahşap ürünler var. Bu mesela 295 liraymış. Baya böyle oyularak yapılmış bir şey. Çok güzel gerçekten. Ondan sonra 175 lira bu. Kaşıklık. Evet. Şu çok güzel değil mi?
Benim de hoşuma gitti.
Ne kadar bu? 750 liraymış arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Bakın bu da dönenler var ya, ondan 550 lira. Kahvaltı sofrasında süper olmaz mı? Büyük boy. Sonra burada böyle çerezlikler falan var. Şu 125 liraymış mesela. Bunlar herhalde el yapımı falan mı? 100 lira bu çerezlikler. Bakın böyle sepetler var. Bunlar da çok kullanışlı. 495 lira. Onun küçüğü var. 365 lira. Daha küçüğü 215 lira. Evet, bunlar ekmeklik de olabilir. Vallahi meyve falan da konabilir. Şu çok hoş bir şey. Bakın 1250 liraymış bu. Bildiğiniz bambudan yapmışlar. Gayet güzel. Büyük de bir şey. Evet, vallahi yemek videoları çekiyor olsaydım böyle <laughs> şeylere para verirdim. <laughs> Hani videoda böyle şık dursun, güzel dursun diye.
Haydi bakalım bedavadan.
Onu çektim yavrum. Bakın 275 lira bunun fiyatı. Akasya dedikleri üründen. Böyleler de var bakın. Evet, bu da 200 lira. Bakın bir de bu şekilde olanı var. 300 lira bunun fiyatı. Bakın piknik sepeti arkadaşlar. Perotti markası. Şu anda zamanı değil ama evet, böyle her şey var içinde.
Çok tatlı.
Tabağı falan, bardağı, kaşığı, çatalı, bıçağı, her şey var. Fiyatı yazıyor mu üstünde? Bu bayağı pahalıydı önceden. Yazın pahalıydı ama şimdi bunu uyguna <laughs> verirler bence. Evet, üzerinde fiyatı da yazmıyor. Şu mikrofon da önü şalımla kapanıyor. Evet. Bunlar 350 liraymış. Bakın kapaklı. Bu şekilde bir şey. Bunları daha önce çekmiştim ben size. Küçük boyu bu. Boy boy bunlar da. Bakın. Bunun fiyatı 250 lira. Çok güzel. Bakın bunlar da 125 lira. Böyle askısı var. Bu şekilde. Şunlar, şunu şuraya koyayım. Bunlar çok güzel asıl. Evet, bunun fiyatı ne kadarmış? 200 lira. Bu çok güzel. Böyle takın, çiçek falan konur. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Evet, bakın arkadaşlar. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor.
Fiyatı yazıyor mu burada? Bir bakalım. He? Yazmıyor mu? Evet, bunları açılışa saklamışlar <laughs> galiba.
Ama çok tatlı.
Gerçekten çok kaliteli. Evet. Bunların böyleleri de var. Bu şekilde olanı 150 lira.
Fiyatı 125 TL ama şey bu tek tek satılıyor galiba.
Tek tek mi satılıyor?
Küçük boyu 125 TL.
Ha, 125 liraymış bu küçük olanı. Çok sağlam ama çok kaliteli. Neyse. Bakın arkadaşlar 24 parça bu şekilde. Tek birmiş markası. Gayet kaliteli gözüküyor. 3000 lira bunun fiyatı. Ondan sonra bu 1000 liraymış. Aa, bu 1000 liraya çok iyi değil mi?
24 parça.
24 parça 1000 lira ve porseleni güzel arkadaşlar. Şey de yazmıyor, markası yazmıyor. Düz porselen, çiçekli böcekli değil. Düşünsenize 12 kişiliğini 2000 liraya alabiliyorsunuz. Çok iyi valla. Ay, yerleri devirmesek. Bakın bu çay setleri altılı olarak satılıyor. Lav marka. 125 lirada fiyatları. Evet, ince belli. Şu tabaklar da böyle oval olanlardan. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar burada açılış olacağı için yeni ürünlere yer açmışlar. Açılış olacak ama unutmayın hafta sonu. Bu hafta sonu değil, önümüzdeki hafta sonu. Ben size bir gün önce, iki gün önce çekeceğim. O zaman haberiniz olur. Çok güzel şeyler olacakmış. Buradaki hani buranın sahibi söyledi. 100 liraya falan pazar arabaları olacakmış arkadaşlar. Daha neler neler. Gelip çekeceğiz bakalım. 650 lira bu. Bakın böyleler de var. Gayet güzeller.
O da 650.
650 liraymış o da. Bakın 125 lira bunlar ikili olarak. <clears throat> Gayet iyi. Evet. 250 lira. Bunlar mutfak için. Çok iyi değil mi? Bunlar paslanmaz inşallah. Değil mi? Paslanmaz mı? Hiçbir şey yazmıyor. Metal. Çelik olsa paslanmaz da. Bunların çok iyi olması lazım ki. Değil mi? Böyle uzun ömürlü kullanın. Paslanırsa tezgahı da batırıyor. Evet. 320 liraymış bu gördüğünüz arkadaşlar. Bu da 320 lira. Böyle iki tane. Yani iki tane olabilir tabii. Ben bu iki taneyi neye kullanıyorlar deyip duruyordum ya. Birine deterjan, bulaşık deterjan, birine de el yıkamak için sıvı sabun koyuyorlarmış. Ben aslında işim bitince <laughs> bulaşık deterjanıyla elimi yıkıyorum. <laughs> Sıvı sabunu ne yapacağız? <laughs> Ya ben çok dikkat etmiyorum bu işlere. Bilmiyorum. <laughs> Evet, gelelim bu tencerelere arkadaşlar. Bu tencereleri kaçırmadınız hala. Bakın stoklarında var belli ki, devamlı güncelliyorlar. Sizin de ihtiyacınız varsa gelin alın. Bir soralım bir dakika. Evet, sorduk, hala 350 lira arkadaşlar. Çok iyi gerçekten. Çok çok iyi. Ben aldım zaten. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kullanıyorum. Böyleleri de var. Bunlar Taç'ın ürünleri. <clears throat> Bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve çok kaliteliler. Bakın daha büyükleri de var arkadaşlar. 350 liraya bunları almanız mümkün değil. Hiçbir yerde. Yani 350 liraya ancak tava alırsınız. Görüyor musunuz? Bayağı da ağır biliyor musunuz? Öyle şey değil. Döküm gibi yani. Aslında biraz alsak mı <laughs> bunlardan? Sonuçta yaşadığımız sürece, Allah ömür verdiği sürece kullanılıyor yani. Eskiyor. Evet. Bu tarafta da saklama kapları var arkadaşlar. Bakın. Evet. Bunlar da şunlar mesela 100 liraymış. Böyle erzak kapları. Çok kaliteli ama. Gerçekten oldukça kaliteli. Adet fiyatları 100 liraymış. Bakın bu tavalar 800 lira. Yok, bu 800 lira değil. O 800 lira. Bunlar ne kadar? Yazıyor mu? Yazmıyor değil mi?
Belki o da 350
Evet, 350'lik ürünler olabilir. Fiyatları yazmıyor. Şunlar 350 liraymış. Gerçekten aşırı kaliteli. Birazcık toz olmuş ama olacak o kadar. Sonuçta yani burada asılı duruyor. Evimizde her şey toz olmuyor mu? Evet arkadaşlar. Burası tencere dünyası. <laughs> Burası saklama kabı dünyası. Açılışa mutlaka gelin. Mutlaka. Reklam yapmıyorum. Bunu 100 defa söylememe gerek yok. Gerçekten yapmıyorum. Ben videoda çıkan reklamlardan kazanıyorum. O yüzden rahat rahat iyiyse iyi, değilse değil söyleyebiliyorum. Burası gayet uygun bir yer gerçekten. Bu hafta sonu değil, öbür hafta sonu açılış olacakmış. Bunu tekrar tekrar hatırlatayım. Burası Bağcılar Göztepe Meydan'da arkadaşlar. Neyse, bu videomu burada sonlandırayım ben. Açılışa zaten gelip çekeceğim size. Açılışa değil, bir iki gün önce gelip çekeceğim. Neyin ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Siz de ona göre işinize gelirse gelir bir bakarsınız. Neyse, <laughs> bu videomu burada sonlandırayım. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.